Dum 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 dum.
Hayır.
Ha? Sinemada kavga mı ediyorsunuz?
Süpermen daha iyi.
Süper kız en havalı.
Hayır.
Ha? Yeter! Hemen burayı temizleyin, anladınız mı? Hemen! Hadi!
Yapamayız. Yine mi?
Hadi işimize bakalım. Hadi bakalım.
Tamam.
Keşke ben de süper kahraman olabilsem.
Eğilin!
Pek anlayamadım. Neler oluyor böyle? Ne oluyor?
Ne oldu?
Biz süper kahraman olduk.
Hayır.
Kristi, üzülme. Sıradan olmak o kadar da kötü değil. <laughs> Gidelim.
Benim de süper bir gücüm var. Sadece ne olduğunu henüz bilmiyorum.
<laughs> Evet, şimdilik yerleri süpür bakalım. <laughs>
Neden gülüyorsunuz?
Vay canına. Vay. Bunlar yeni süper kahramanlar.
Bize güçlerinizi gösterin.
Evet, lütfen,
Lütfen, lütfen, lütfen, lütfen, lütfen, lütfen.
Wow.
Şimdi ben gücümü göstereyim.
What?
Ha, ne dersiniz? Oo, sen çok güçlüsün.
Ben de yapabilirim.
<laughs> Ne yapabiliyorum? İzle.
What?
Nereye gitti?
Dünyanın etrafında koştum. Oh, vay canına. Bu hiçbir şey.
Oh my God.
Oh. Bakın, Ay'a gittim. Oh, gördünüz mü?
Önemli değil. Ben de yapabilirim. Ups. Şimdi nasıl uçulacağını göstereceğim. Oh, uçuyorum.
Ah Christy, sen iyi misin?
Çekilin şuradan, güçlerimi deniyorum. Uçmak bana göre değil.
<laughs> Gördün mü şunu?
Karar verdim. Bir süper kahraman kostüm gerek.
Hadi takip edelim. Sanırım eğlenceli olacak.
Hoş geldin Süper Christy.
<laughs> Bunu fotoğraflayalım. <laughs> Christy çok ezik. <laughs> Christy, o da ne?
Size süper güçlerimi göstereceğim.
Hayır. İçme. Christy. O senin ekstranı. <laughs> Dikkat et, domates süper kahramanımız var. <laughs>
Yeter artık.
Aa.
Son gülen kim olacak göreceğiz.
Onlar. Aa! Lütfen bizim için imza. <laughs> Vay canına, bir süper kahramanla birlikteyim. Oh,
vay.
Vay, Christy sen de süper kahraman mısın? Christy sen Spider-Man misin? Ama nasıl? Evet, Nasıl?
nasıl? Şöyle oldu. Ah, bir donut. Ah. Ah! Vay! Çu çu çu. Harika, ben de süper kahramanım. Evet. İşte böyle oldu.
Hey!
Vay!
O benim kostümüm.
Ups.
Geri ver şunu.
<laughs>
Goodbye.
Evet, örümcek adam. Ezik.
Haha, kimse kıpırdamasın. Burası artık benim okulum. Paranızı verin.
Başaramayacaksın ama. Evet.
Ah, işler ilginçleşiyor.
Ha, göster ona kardeşim.
<laughs>
Deni, onu buraya getir.
Bizden kaçamazsın.
Buraya.
Ha, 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 ha.
Oh, Deni,
Bekle bakalım.
<laughs> 1, 2, 3.
Oo!
<laughs> Ezikler. Bye bye.
Hep senin yüzünden.
Özür dilerim, yardım etmek istedim.
Sadece işimizi engelliyorsun.
Haklısın.
Hepsi Christy'nin suçu. Hı. Şimdi acilen bununla ilgilenmeliyiz. Ayrılalım.
Ha? Önce onu bulmalıyım. Aa. Oops. Bunlar benim ayak izlerim. Oo. Kız kardeşlerime benim hakkımda yanıldıklarını kanıtlayacağım.
Dünyanın en zengin adamı olacağım. <laughs>
Bunu tek başıma yapacağımı sanmıyorum. Aa! Vay canına.
Yeter.
Bana kim engel olacakmış?
Biz.
<laughs> Çok komik.
Bu sefer yolunuzdan çekileceğim.
<laughs>
Vay. Aa!
Bu da ne? Çok iğrenç.
İşte bu, yakaladık seni. Yenildin.
Evet.
Yenildim mi? Artık süper kahraman değilsiniz.
Gücüm.
Ups. Kaçalım.
Kaçalım.
Şimdi sıra bende. İşte ihtiyacım olan. Hı?
What?
Oh.
Bakalım şimdi kim süpermiş? Ha? Şimdi burada en havalı kimmiş?
Evet. Oh.
Vay. Ayakta.
Az önce bizi kurtardın mı?
Evet, ben süper kahramanım. Ho!
Ha, Christy! Aman tanrım, gördün mü? Yani o süper kız mı?
Bu olamaz.
Christy, uçmayı dene. Peki. Sinemaya ne dersiniz?
Hadi.
<laughs> Christy, geliyor musun?
Siz gidin, sonra gelirim.
Ha? İçeri gelin.
Hey, kimse var mı? Tamam. Joker, acele et, geç kalacağız.
Geliyorum tabii. Merak etme, geç kalmayız. <laughs> Bir kişi gitti.
Işıkları kim söndürdü?
Sıradaki.
<laughs>
Oh, aha.
Hey, neyin var senin?
Ha, güle güle.
<laughs> İşte ilk sıradayız. İçeri girebilir miyiz acaba?
Biz derken?
Hayır, ben ve Harley. Harley? Harley! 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 Herkesi havaya uçuracağım!
Aa. Ver bakalım şunu. Herkes hayatta mı? Herkes iyi mi?
İyiyim.
Sinema kapalı. Hepiniz şüphelisiniz.
Ben değilim.
Ya suçluyu bulursun ya da... Aa! Burası yeni evin olacak.
Hayır! Soruşturmaya başlayalım hadi.
Ha? Bir yere kaçma diye seni izliyorum.
Sen miydin? Bırak lütfen.
Tamam, öyle olsun.
Sana anlatacağım. Sana ne olduğunu anlatacağım, tamam mı?
<laughs> Hey dostum, kafam karıştı.
Hey, burada yalnız mısın sen? <laughs>
Hey, evet.
Ah evet. Bunu sen istedin.
Joker benim.
Hayır, hayır.
Hoşça kal. Gel.
Hayır.
Gitmemiz gerek aşkım.
<laughs>
<laughs>
İşte böyle oldu.
Şimdi sana ne olduğunu anlatayım. Ah, bir gün birlikte olacağız. Oh.
Hey, dikkat et dostum. Oh.
Ahaha! Şu eziye bak.
Geri ver onu.
Yakalamaya çalış. Oh, oh. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Bu taraftan takip et. <laughs> Gel buraya.
Kes şunu. Ha?
Oo.
Yakaladım.
Evet. <laughs> Ama doğru olanı değil. <laughs>
Özür dilerim. Harley?
Sanırım bu senin.
Ben sadece...
<laughs> Hadi ama benim de var.
Ah, olamaz. İşte böyle oldu. Aman tanrım, çok tatlı.
Biri şunu alsın.
Tamam, ağlama. İşte masumum. Umarım sonra görüşürüz.
Harley, benimle evlenir misin?
Evet, puding elbette.
Harley?
Joker, sen yaptın.
Harley, hayır. Hayır.
Sen yaptın.
Hayır, hayır, hayır. Harley, Harley, özür dilerim, hayır. Lütfen.
Ne yapıyorsun?
Iy.
Aha. Bak ne yaptın?
Peki sen Harley'e ne yaptın?
Sonuncusu. Aha, benim. Rahat ol tatlım.
Emin misin?
Oh. Hey, bum. <laughs> Özür dilerim. Olur böyle şeyler. <laughs>
Savaş.
Savaş. Ha!
Fatality.
Kazandım mı yoksa kazanmadım mı?
Harley! Hayır!
<laughs>
Aman tanrım.
Kes şunu, kes, kes!
Bak neler yapabiliyorum.
Kes şunu!
Özür dilerim, sana ne olduğunu anlatayım.
Karamelli olanın nerede olduğunu tahmin et. O senindir. <laughs>
İşte şu. <gasps> Ah, hayır. <laughs> Hadi bir sonrakine geç.
Tamam.
Oh, tamam.
İşte şu.
Oh.
Bu.
Kaybettin. Karamelli olan benim. <laughs>
Bir dakika. Oh. Oh, beni kandırdı. Oh, Asgard için.
Karamelli olan benim. <laughs> Ha? Ew.
Ha, afiyet olsun. İşte böyle oldu. Oh, doğruyu söyledim. Asgard için.
Güle güle Lady Thor.
Nereye gitti? Yani giriş diğer tarafta, öyle değil mi? <laughs> Tamam, araştırmaya devam edelim. İni mini mini mo. Kaybettin.
Hayır hayır hayır. Tekrar yapalım.
Tamam. İni mini mini mo.
Bak, ben değildim. Oydu. O yaptı. Au! Çok tatlısın. Aç olmalısın. Al bakalım, al ye. Oh, ayaksi, patlamış mısır yemiyorsun. Oh, oh, iğrenç. Oh. Kendinden nasıl utanmıyorsun?
Bunu nasıl yapabildin? Böyle davranamazsın.
Tamam dur. Buna ne diyorsun? İtiraf et. Sen yaptın.
Bu çok sıkıcı. Maskenin altında ne var acaba? <gasps> Bu çöpe gidiyor. Çok iğrençsin. <laughs> Korkuluk seni. Oh.
Ah, hayır, lütfen.
Şu çirkin kıza bakın.
<laughs> Çirkin.
<laughs>
Evet, sen istedin.
Oh, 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 oh.
Ve bu çirkinliğim için.
Vaa! Harley! Aha! İşte buldum. Ah.
Harley bana yardım etti.
Korkuluk gibi. Oh.
Ah hayır, lütfen sakla onu.
Bak, sivilceli bir örümcek var. <laughs>
Ah, çirkin.
Tamam. Yeter. Sakin ol. Tamam, bir çaremiz var. Benim için her zaman işe yarar. Al bakalım bunu. İşine yarar. Deneyelim.
İşe yaradı. Oo, bunları ne yapacağız?
Bunun için başka bir şeyim var. Al bakalım. Ah, evet, bu harika bir şey.
Oh. İşte oldu. Teşekkürler Harley.
<laughs> Ah, tamam, yeter. Hadi çık buradan, hadi.
<laughs>
<laughs> Bu benim halime çok benziyor. <laughs>
Aa, vay canına. <laughs> Yaşasın. Hoşça kal.
<laughs>
Joker, tutuklusun.
Hayır, lütfen yapma, lütfen.
Hayır.
<laughs>
Sen kimsin?
Bu Tink ve bu senin için.
Ah, vay, gençlik zamanları ha.
Evet, özgürüm.
Hayır, pek sayılmaz. Tink, kanepe.
Harley, sen mi öldürdün?
Hayır, bunu izle. İşte yüzük.
Aa, yüzük. <laughs> Merak etme, geç kalmayız. İçeri girebilir miyiz?
Joker.
O bendim.
Ölüyor. Yardım et.
Çarpıya bas, çarpıya bas, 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 bas. Harley, iyi misin? O benim yüzüm. Ver şunu bana.
Biz gidiyoruz. Ve bunu da alacağım.
Pudingim, neyin var?
Harley, benimle evlenir misin?
<laughs> Tabii ki.
Neler oluyor? Tutuklusun.
Ha.
Dur. Başardın mı?
Elbette. Ne sandın? <laughs>
Bundan sonra sinemaya sadece süper kahramanlar girecek.